Hello, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Bugün yine biz yollardayız. Biz yine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Eskişehir'e gidiyoruz. Çok zaman kaybetmeyelim. Orada görüşürüz. Ha, bu arada videoyu izleyip yorum yapıp beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Biz de sosyal medyalardan takip ederseniz de daha da mutlu oluruz. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Eskişehir'e geldik. Eskişehir'in klasik yerlerini ilk başta size göstermedik. Çünkü oraları zaten biliyor herkes. Gelmeyen de biliyordur. Biz Yazılıkaya köyündeyiz arkadaşlar. Burası Nidas. Buraya mutlaka ve mutlaka gelin. Çok güzel bir yerdir. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Biz şimdi buranın güzel manzarasını size göstereceğiz arkadaşlar. Üçüncü defadır geliyorum ama bu detayı fark etmemiştim. Hem insan kafası hem kurt kafası. Burayı bu şekilde görebiliyorsunuzdur. Gayet net bence. Buranın güzel manzarasını göstermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz biraz manyak deli bir şey olduğumuz için kışın kar yağışı vardı ve biz burayı çıktık. Ama nasıl çıktık?
Bayağı buzluydu yani ama çıktık.
Kaya kaya çıktık. <laughs> Ölümlerden döndük, ölümlerden.
Ama güzeldi.
Buraya geldim, yorumlarımı yaptım ama Didem Hanım hala yorum yapmadı. Didem Hanım.
Evet.
Evet, nerede kız?
Bu üç, üç kez geldik sanırım. Üçüncü.
Üçüncü defa bu, evet.
Üçüncü defa geldik. Gerçekten ben üç defa gelmeme rağmen çok e, beğeniyorum. Yani hala yine de böyle keyif alıyorum. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir yer gerçekten. Sessiz sakin bir de. Bir de kuş cıvıltıları falan da var yani. Böyle böcekler, pörtü böcekler.
Pörtü böcekler. Arkadaşlar burası pörtü böcek dolu. Gelmeyin.
Ama öyle arılar falan yok muydu? Koca arı geldi daha demin.
<laughs> Arkadaşlar bu arada köy de güzel. Yani Yazılıkaya köyü de güzel. Zaten içinden geçeceksiniz köyün.
Evet.
Orası da çok güzeldir.
İnekler, eşekler.
Bakın. Israrla söylüyorum, gelin. Gelin buraya. Evet, buranın güzelliklerini göstermeye tabii ki de devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buranın e, tarihiyle alakalı bilgileri verip de sizi sıkmayacağım. Şurada zaten yazı var. Şu anda videoyu burada durdurup bu yazıyı okuyabilirsiniz. Bence mükemmel hizmet.
<laughs> Bence de çok güzel.
Eskişehir Nidas'ı ayağınıza getirdik.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir yer. Gördünüz zaten siz de.
Mis gibi.
Arkadaşlar mutlaka gelin. Zaten Didem böyle yerleri çok sever.
Hmm, aynen.
Böyle ona doğa olsun, orman olsun.
<laughs> Tarihi yer olsun yeter.
Bizi sürekli yani bizi sürekli ormanlara götürüyor. Fark etmişsinizdir zaten. Adaya gidiyoruz, ormandayız. Buraya geliyoruz, orman.
<laughs>
Pas ormandayız yani sonuç olarak.
Yeşil yeşil güzeldir arkadaşlar ya.
Buranın doğası da çok güzel.
Ben doğaya hastayım zaten.
Bir de şöyle bir şey var. Çok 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 büyük bir yer değil burası.
Hı hı.
Yani geldiğiniz zaman zannetmeyin ki çok dolaşacaksınız arkadaşlar. Az dolaşıp şöyle arka taraf bilmiyorum görünüyor mu? Az dolaşıp e, gayet güzel şehirler göreceksiniz burada. Çok fazla da yorulmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ha bu arada fotoğraflar inanılmaz güzel çıkıyor.
<laughs> Fotoğraf çekmek isterseniz de gerçekten tam bir fotoğraflık yer yani. Biz de çekeceğiz şimdi. Hem short çekeceğiz.
<laughs> Başımın etini yedi zaten şimdiden fotoğraf fotoğraf diye. Ben dedim Didem doğayı çok sever, ormanı çok sever. Yani beni buradan aşağı indirmeye çalışıyor. Ya ben iner miyim? Manyak mıyım? Bir şey yok zaten bakın. Yolun sonu. Ben iner miyim aşağıya? Deli miyim ben?
O kadar üşengeçsin ki şuradan şuraya inmiyorsun zaten.
Ya üşengeçlikle ne alakası var? Yok orada bir şey ya.
E olsun bakalım yani, ben merak ediyorum. Gelmişken dolaşalım.
Bence şöyle yapalım.
Bu arada arkadaşlar çiçeğim nasıl?
Herkes bana katılacaktır. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bence Didem aşağı insin, ben burada bekleyeyim. Nasıl fikir?
<laughs> Olabilir ama ben o aşağı inersem o taraftan böyle aşağıdan dolaşırım, öyle çıkarım. Sen de böyle gelirsin artık.
Oo, oldu canım. Tamam ben memnunum. Ben böyle gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Aa. <laughs> Ya dur dur tamam vazgeçtim. Ne yapıyorsun burada?
Çok yoruldum ya. Bana bak. Sen beni bırak, devam et hadi. Hadi yürü.
<laughs>
Bekleme yapma. Evet arkadaşlar, Sazova Parkı'na geldik. Arkamda görüyorsunuz şatoyu. <laughs> Eskişehir'in en ünlü yerlerinden birisidir. Burada işte gemimiz de var. Biraz sonra zaten siz de göreceksiniz bu görüntüleri. Bugünlük de bizden bu kadar. Çok gezdik, çok yorulduk. Bizi takip edip yorum yaparsanız ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bizi de Instagram'dan takip ederseniz de çok mutlu oluruz. Hem Didem'i hem beni.
Evet, takip ederseniz çok seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.